Arkadaşlar bu kazlar uçar mı? Yani şuradan şöyle tarlaya göndersek yani uçarlar mı? Kaçarlar mı yani? Yoksa buradan mı kalırlar? Yani gezerler mi, uçmazlar mı? Çünkü yaylıma mı bırakacağız? Ama korkuyoruz uçacaklar diye. Bundan sonra yani yarın da video atabilirim. Uçarlar mı bilmiyorum. Şu çok beyazlı olan öndeki küçüklükten beri burada. Burada çıkmıştı. Burada büyüdü. Sonra buraya aldık zaten. Buradan da işte. Diğeri de benim değil zaten. Amcamın. Yani dediğim gibi uçuyorlar mı bilmiyorum. Yani benim olanı, yani ben büyüttüğüm olanı ben hiç uçtuğunu görmedim. Ama kanatlarını çırparak yanıma koştuğunu çok gördüm. Yani havalandığını hiç görmedim. Diğerini de uçuyormuş galiba. Öyle dediler. Ama bilmiyoruz. Yani tarlaya salsak havalanıp uçup giderler mi? Anlayanlar yoruma yazarsa çok iyi olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.